Ben cheesecake çok severim. Alper brownie. O yüzden bugün beraber brownie cheesecake yapacağız. Önce tereyağımı eriterek başlıyorum. Tereyağı eridi, hatta biraz da yaktım. Bakın. Şimdi bu sıcak tereyağının içine çikolata ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Çikolatalar eriyene kadar. Erittiğim çikolataya kakao ekliyorum. Şimdi bu karışımı bir kenara alıyorum. 2 yumurta, esmer şeker koyuyorum. Vanilya özü. Güzelce çırpıyorum. Un ekliyorum. Şimdi bu ikisini birleştiriyorum. Böyle. Şöyle bir kıvamı var. Şimdi cheesecake dolgusunu hazırlayacağız. Yumurta, taze peynir ekleyeceğim. Pudra şekeri. Sadece karıştırıyorum. Çırparak pürüzsüz bir kıvama ulaşamadığım için bızbızladım. Bunun içine yapacağım. Yağlı kağıdı serdim. Brownie döküyorum. Üstüne cheesecake dolgusunu döküyorum. Üstü şu an böyle görünüyor. Arkadaşlar, brownie'yi fırından çıkardım. Hatta birkaç saatte dolapta beklettim. Normalde yarına kadar bekletecektim ama Alper dayanamadığı için şu anda deniyoruz.
Bekleyemem.
Yanlışlıkla biraz fazla pişirmişim. Şöyle aldım. Brownie pişerken biraz dinleniyordum. O yüzden dalmışım. Yenir. Ama istediğim o tat yok. Cheesecake'ini az koydum sanırım ya.
Ama bu da çok güzel.
Baksanıza, hiç beyaz şey olmadı. Biraz ortasını yumuşak bırakmam gerekiyordu ama dediğim gibi dalmışım.